Değerli konuklar, aziz seyirci, büyük orta finaline yakışan bir güreş oluyor mu? Evet. Alkışlarla cevap verelim. Dernek başkanımız soruyor oradan. Teşekkür ederiz.
Oh.
Aralık ayı geldiği zaman Yusufeli ve Artvin bölgesinde başlıyor kara kara kışlar. Kötü olan insanı toplumda herkes dışlar. En güzel aşklar Artvin'de başlar. Maral'la Karaman'a, Dursun Sağlam'la Haluk Koçer'e. Nerede sizde alkışlar? Nerede yürekten alkışlar?
Adam korkuyor bak. seksen yedi numaralı kazanır diyorum. Sen ne diyorsun?
Evet kıymetli güreş severler, bu iki pehlivana nerede alkışlar? Hay maşallah.
seksen yedi kazanır.
Uf.
Siyahlı adamın hareketleri aynı Serkan abiye benziyor. He? Bir şey olmaz. İzletme Serkan abiye. Serkan abi de ne yapacağını bilmiyor. Süleyman abi bir şey deyince aynı o da öyle. Geri gidiyor, ileri gidiyor.
Serkan abi nerede? Serkan abi onlar nerede? O Abdullah. Bir iki kişi daha var. Onlar nerede?
Onlar ringe çıkacak birazdan. Süleyman abi motivasyon konuşması yapıyor onlara.
<laughs> La bu ne la, yere yapıştı. Tüh. Neyse götümüz bile pislendi lan böyle. İnsan bu kadar mı pisledir etrafını?